Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir korku oyunu oynuyoruz. Oyunun adı İkios. Yani bilmem, ismini söyleyemedim gerçekten, neyse. Dilim dönmüyor <laughs> sorun. Oyun çok eğlenceli bir oyun. Korku oyunu. Yani bilmiyorum. Hele böyle yemekli korku oyunları bayağı korkunç oluyor. Neyse, oyunumuza hemen geçiyoruz. Gün bir. Müşteri müşteri var mı müşteri? Telefon çalıyor. Alo, merhaba. Hey evlat, ben patronun Michel. Buradaki ilk gününde sana iyi şanslar dilemek istedim. Son çalışanımız çok uzun kalamadı. Ama umarım sen kalırsın. Son zamanlarda biraz tuhaf davranıyor. Ay, dilim dönmedi lan. Sonra da hiç gelmedi. Ondan sonra ondan bir daha haber alamadık. Ya niye konuşamıyorum ya? Ya sen niye lütfen. Duvarlara bazı notlar bile bırakmış. Onları görmezden gelebilirsin. Tamam, sorun yok. Herhangi bir tarifle ilgili yardım ihtiyacın olursa masadaki tarif kitabından yardım alabilirsin. Geç. Ve herhangi bir malzeme ihtiyacın olursa depoda her zaman daha fazlasını bulabilirsin. Saat 00'da kapatıyoruz. Kapıyı kilitlemeyi unutma. Müşteri. Lan. Merhaba. Seni burada hiç görmedim. Sen de buraya yeni olmuyorsun. Genelde geceleri buraya yalnız gelmem. Çok açık. Çok açık. Bir sade sosisli sandviç alabilir miyim lütfen? Evet. Öncelikle ekmeğimizi hemen şuraya atıyoruz. Ondan sonra gidip buradan sosisli sandviç paket alıyoruz. Ve şuraya bırakıyoruz. Hemen kapat. Ve şuradan bir bıçak alıyoruz. Ve çok hijyenik olduğumuz için ekmekleri bırakıp bırakıyoruz. Piş artık. Pişmiş tamam. Ve sandviç hazır. Tamam. Teşekkür ederim. Çok lezzetli görünüyor. Bir şey değil. Korkunç. Üstü kalsın.
Tamam. Hey dostum. Ha. Bana peynirli bir hamburger ver. Ver. Beyler ver diyeni bundan sonra daha pahalı veriyoruz. Emir kiplerine göre. <laughs> Verir. Peynir nereye gitti? Verir misin diye şu kadar falan diyormuşum ya. Kapı. Soğuk kaçmasın. Ya hepsi mi yere düşer Allah rızası için? Biz hijyenik olduğumuz için yerden alıyoruz. Değil mi? Yerden alıp yere fırlatıyoruz. <laughs> Tamam. Hamburger almamız gerekiyor, onu da alalım. Tamam, bu hamburger paketi. Oğlum arka taraf çok korkunç. Kafayı yemek istiyorum ya. <laughs> Bunu yanlışlıkla fırlata basıyorum ya. Oyunda neden fırlat var? Evet, şimdi şu paketi açıyoruz. Hamburger al. Fırlat. Ekmeği al. Koy. Peynir al. Onu da koy. İçinden geçti. Pişmiş mi? Ne diyor? Ya pişmiş yazıyormuş. Son anda yanmış. Of. Neyse. Bir tane daha yaparız kral, sorun yok. Oğlum görünmüyor ki şu kısım. Çok karanlık şu kısım. Evet hadi. Pişmiş hamburger. Ve hazır. Afiyet olsun. Sağ olasın. Sen diğerinden daha fazla sevmeye başladın. Buyurun. Senin için oraya küçük bir bahşiş bıraktım. Teşekkürler. Çal zili, çal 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 çal. Müşteri yok mu müşteri? Konuş. Bana bir hamburger ve sosis sandviç ver. İkisinde de sadece ketçap olsun. Acele et, gitmem gerekiyor. Ekmek. Hamburger çıkartıp geliyorum. Dolabı kapatmayı unutmayın.
Bıçağı alırsam. Tak. Önümde. Şuraya atayım. Hamburgerimi bir tane. Tamam, bence oldu. Yok. Ne? Neden olmadı? Anlamadım neden olmadı. Ketçabı da sıktım ya. Çok gıcık oldum. Ya hamburger de gözükmüyor ki ama adam akıllı. Çok gıcık oldum ya. Bu ekmek çıkıyor. Oğlum bu restoranın kuralları yanlış. Nimet fırlatılmaz. Hadi iyice olsun artık. Oğlum kırmızı oldu lan. Islak hamburger. <laughs> Al kardeş. Teşekkürler olsun. Harikasın. Parayı ver. Parayı vermeyi unuttum. Harika bir iş başardın. Bir saniye. Arkandaki de kim? Arkamda biri yok biliyorum. Asla bakmayacağım. Tak. Arkama bakmam gerekiyor. Çok gıcık oldum ya. Nasıl satayım, şalterler attı. Ses ne lan? Lan! Oğlum o neydi lan? Açık kalsın lan, bir dahakine işim kolaylaşır. Oğlum o neydi lan? Of, korktum, çok korktum.
Oğlum bugün ne zaman bitecek ya? 9. dakikamız olmuş. Evet. Yağmur kokusunu nasıl seviyorum? Evet. Marul ve ketçaplı bir sosis sandviç. Bir tane soğuk soğuk soda. Ama soğuğunu veremiyoruz. Oğlum çok korktum lan, bir anda geldi. Dostum al sodanı. Oğlum kalbime indi lan, çok korktum. Cidden çok korktum ya. Şurada bıçak var mıydı? Varmış. Hadi ya, bıçağı al artık. Kardeşim bıçağı alır mısın? Tak. Güzel. Güzelce hallettik. Şimdi sosisli insan. Konuşamadım ya. Sos. Lan bir anda döndü ekran. Sosisli sandviç istiyorsun ya. Tak. Işık olsun. O marul da hazırda. Ekmeğimizi çıkartalım. Bunu da koyduk. Pişmiş. Tak hareket. Tak marul. Afiyet olsun. Hayır, ketçap da varmış. Ya nasıl unuturum? Ulan daha demin arkamızdan bir şey çıkıyordu. Şimdi sosisli sandviç yapıyoruz. Ne kadar vizyonsuz adamlarız. Hacı ikinci günde böyle şalterler atarsa ben hayatta çalışmam da. Çok pişmiş olsun, sorun yok. Ama yanmasın. Tak marul. Ketçapı unutmadım bu sefer. Ya anasını satayım. Şey dışında her yere sıkıyoruz şu ketçapı ya. Al bakalım dostum. Teşekkürler. Sana bir şey sorabilir miyim? Elbette. Burada yalnız çalışmaktan korkmuyor musun? En son burada çalışan adam ne olduğunu duymadın mı? Ne oldu? Bilmiyor musun? Hayır. O benim arkadaşımdı ve işler iyiydi. Ama sonra bir gün paranoyak oldu. Onu son gördüğümde gözlerinde gerçekten korkuyu görebiliyordum. Neyse, gitmem gerekiyor. Gitmem lazım. İnsan bir bahşiş verir ya.
Benim takıldığım şey şaka mı? Hadi bir müşteri. Ha. Bu kim ya? Merhaba. Çok yoruldum. Fabrikada 12 saatlik vardiya yeni bitirdim. Şimdi evime, eşimi ve çocukların yanına gidiyorum. 2 hamburger, 2 sosisli sandviç alacağım lütfen. Tamam. 2 hamburger istiyorum. Hamburger bittiği için. Tamamdır. Sosisler yapalım orada. 2 tane sosisimiz varmış. Tamam. Aha, bir tane sosisli ekmeğimiz kalmış. Yarın bir tane sosis. Göremiyorum. Ne of, hepsi de duble ya. Hepsinin bir şey var. Bu yandı kesin. Neyse, bir tanesini hazırlayalım. Tamam şu olsun. Marul istiyormuş. Tamam, marulumuzu koyalım. Ve hardal. Tamam. Tamam, doğru. Evet, şimdi gidip ekmek falan alacağım. Tamam, sosisli sandviç ekmeği lazım. Tamam, bir tane daha sosisli sandviç yapmam gerekiyor ama sosisli sandviçim bitmişti. O yüzden sosisli sandviç bırakacağım. Fırlatmayacağım. Ve hamburger. Of, çok yorucu oldu ya. Ne zaman bitecek ilk gün? Bıçak falan. Tak. Elimin ayarı yok, ayarı. Tak. Uf, ikisini de birden aldım. Çok temiz bir dükkan olduğumuz için önce yerdeki israf olmasın diye yerdekini alıyoruz. Piş bakayım. Tamam, pişe koysun. Ora ekmeği koymuşuz. Sos sandviç. Bunda da marul yokmuş. Pişmiş. Tak. Şurada son bir marulum kalmıştı. Bunu da koyalım. Bunda ketçap var. Kesme tahtasına dökme. Tamam.
Dayı al bunu da. Şimdi hamburgerlere geçtik. İki tane hamburgerim olduğu için bunları iyi kullanmam gerekiyor. Yani ziyan etmeyeceğim. Evet, şuradan bir marul almam gerekiyor ama alamıyorum. Hı. Tak fırlat. Bir de orada bir bıçak gibi bir şey vardı. Aynen. Tak. Ya nasıl yaktım ya? Hacı çok sinir oldum ben ya. Oğlum bu oyunda bir şeyin ayarı yok mu? Tamam. Hadi bakayım pişsin. Piş. İşte. Bunları ekliyoruz. Bunu peynir ekleyeceğiz. Okey. Uzaktakinin kolay olsun. Gibi. Tak. Ve son olarak hardal. Evet, hardalla şey yaptık. Koyduk. Ve aldım. Son bir burger kaldı. Onu almam için. Ya çok gıcık oldum. Zaten çok az çıkıyor içlerinden. Olmalı. Oğlum şurası çok korkunç ses. Duyuyor musunuz? Çok korkunç değil mi o ses? Nimet var orada ya. Tak. Ya bir panda. Aa, zoom attı kendisine. Çok zor oyun. Çok zor. Bırak. T. Fırlat. Ha, tamam. Tak. Bir ekmek daha çıkartalım. Koy. Oyunda koymak yok ya. Pişmiş değil mi? Bak. Peynir. Oğlum çok yağmur yağıyor ya. Tamam. Peynir koydum ve ketçap. Biraz daha sıkacağım. Belki olmamıştır. İnşallah doğrudur. Bitti. Teşekkür ederim. Lezzetli görünüyor. Umarım beğenirler. Alalım paramızı. Sanırım ilk gün bitti. Hadi be.
Konuş. Merhaba, hayvanları sever misin? Bir anda gelip biri size hayvanları sever misiniz diye sorsa nasıl bir cevap verirdiniz, yorumlara yazın. Ben hayvanları her zaman ilginç bulurum. Köpekler mi daha iyi yoksa kepek... Lan niye konuşamıyorum? Köpekleri mi daha çok seversiniz yoksa kedileri mi? Kedi. Ayrımcılık değil. Henüz evcil hayvanım yok. Ama küçük bir köpeğim olmasını isterdim. Neyse, bana 2 hamburger, 2 de bira ver. Tamam. Lan! Bari bir tane. <laughs> İkisi de kırılmış aldıklarını. Oğlum nasıl buradan aldım? Nasıl kırılmış? Olabilir ki yani. Neyse, dolabın kapağını kapatalım sonra. Yani soğuk kaçmasın. 2 tane de hamburger istiyormuş. Ve hamburger etimiz bir tane var. Ve bir eti yanmasaydı. Şu an çok rahat edermişiz ya. Oğlum bir tane hamburger kaldı sanırım. Onu da biz aldık şu an. Abo yandık kanka. Kanka yanıyor, kesin yanıyor. Kanka ekmek. Acaba hamburger ekmek fırlatsak ne olur hani? Neyse, espri yapmayacağım. Neyliydi? Hamburger, hardal ve ketçap istiyor. Tamam. Ait şey varmış. Tamam. Yani sanırım oldu. Fırlat. Evet, hardalımızı aldık. Doğru mu? Peynirim bitmiş. Peynir alıp geliyorum. Dolabı kapatalım. Bunu da ortaya koyacağım ya. Düşmesin. Of, çok burnum kaşındı nedense. Tak. Bu arada tarif kitabını oku falan dedi ama hiç de gerek yok bence. Ekmek o çok sıkıntı. Ekmek bir tane kalmış. Ya gene sigortayı kesecek. O kadar eminim ki. Tamam. Yanmasın, alalım. Tamam. Ne vardı? Peynir ve hardal. Ay. Peynir ve marul istiyorum.
Peynir. Ve marul. Sos falan yoktu. Tamam. Al. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil canım benim. Görüşürüz. Parayı alalım. Aa, ilk gün bitmiş. Arkadaşlar, ilk videomuz bu kadar olsun. İkinci video kesin gelecek. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.